Yıl bin dokuz yüz on sekiz. Birinci Cihan Savaşı sonrası. Kafkas, Trablusgarp, Filistin, Suriye, Yemen cephelerinde Çanakkale'de destanlar yazmıştık. Buna rağmen yenilen devletler arasında bulunduğumuzdan ülkemizde yenik sayılmıştı. Yıllarca süren onlarca cephedeki savaşlar sonunda Türk milleti bitkin ve yorgun düşmüştü. Galip devletler için fırsat bu fırsattı. Yıllarca Haçlı savaşlarında yapamadıklarını gerçekleştirecekler, Türk milletini Anadolu'da boğmaya çalışacaklardı. İtilaf devletleri on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Paris'te yaptıkları toplantıda son öldürücü kararı aldılar. Anadolu'yu işgal edeceklerdi. Bu kara günleri çok önceden tahmin eden on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Namık Kemal üzüntüye kapılarak "Vatanın bağrına düşman dayamış hançerini, yok mudur kurtaracak bahtı kara maderini" diyecekti. Şaire Efeler Diyarı Denizli'den gür bir ses on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda "Evet, vardır" diyecektir. O ses Malazgirt'te şahlanan inancın, Niğbolu'da, Kosova'da parlayan kılıcın, surlara bayrağı diken Ulubatlı Hasan'ın, çağ açıp çağ kapatan Fatih Sultan Mehmet'in, Yavuz'un, Kanuni Sultan Süleyman'ın torunu olan iki yüz elli kilo top mermisini "Ya Allah" deyip topun namlusuna süren Seyit Onbaşı'nın hemşehrisi Müftü Ahmet Hulusi Efendi'nin ta kendisi olacaktır.
O yıllarda Denizli'de halk gelişmeleri üzüntüyle takip ediyordu. Endişe duyanlardan biri de Denizli Müftüsü Ahmet Hulusi Efendi'ydi. Müftü Ahmet Hulusi Efendi on üç Eylül bin sekiz yüz altmış birde Denizli'nin Kayalık Mahallesi'nde doğdu. Babası Denizli Müftüsü Osman Nuri Efendi, dedesi ise zamanın önde gelen bilim adamı ve müderrisi Veliyüddin Efendi'dir. O bir müftü oğluydu. Ağabeyi Mehmet Tahir Efendi de Denizli müftüsüydü. Ağabeyinin görevi rahatsızlanarak bıraktığı bin dokuz yüz on beş yılında yöneticiler, ulema, halk ve esnaf temsilcilerinin yaptığı seçim sonucu Müftü Ahmet Hulusi Efendi Denizli Müftüsü olarak tayin edilmiştir. Müftü Ahmet Hulusi Efendi teşkilatçı, lider yaratılışlıydı. Vatanını parçalatmamak, namusun ve onurun korunması için derhal bir şeyler yapması gerektiğini düşünüyordu. Bu amaçla ilk olarak Belediye Reisi Tevfik Bey ile birlikte İzmir Valisi Nurettin Paşa'nın daveti üzerine bir toplantıya katılmışlardı. Orada Nurettin Bey'e şunu teklif etmiştir. Paşam, İzmir'in işgali an meselesi. Biz de Denizli'de boş durmayacağız. Bir işgale karşı asker, para, yiyecek toplayacak, ordu kuracağız. Her şeyimiz var. Yalnız komutanımız yok. Denizli'ye gelin, komutanımız olun. Yapılacak bir işgale karşı birlikte hazırlıklı olalım. Burada eli kolu bağlı kalacaksınız. Hükümet işgal ordusunun arzularının dışına çıkamayacak. Onların baskısı ile sizi görevden alacaktır, demiştir. Nurettin Paşa bu teklifi kabul etmeyecek ve ben böyle bir ihtimal görmüyorum, İzmir'den ayrılmam diye karşılık verecektir. Müftü Ahmet Hulusi Efendi haklı çıkacak, Nurettin Paşa azledilerek görevinden alınacak, on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz sabahı İzmir Yunan ordusu tarafından işgal edilecektir. İlk kurşunu atan Hasan Tahsin, pek çok silahsız asker ve nice sivil insanımız şehit edilecektir. Artık ekonomik bakımdan sıkıntıda olan Avrupalı'nın önünde iştahını kabartan zengin topraklar, yeni ham maddeler, yeni pazarlar, yeni sömürgeler ve Hristiyanlığı tekrar hakim kılacakları bir ön Asya vardır.
Haberi alan Müftü Ahmet Hulisi Efendi de tarifsiz bir üzüntü içine düşmektedir. Müftü Ahmet Hulisi Efendi, padişahın eli kolu bağlı, ordu dağınık, halk perişan ve sahipsiz. Allah muhafaza bizi Anadolu'da boğacaklar. Vatanımız düşman çizmeleri tarafından çiğnenecek. Namusumuz kirletilecek. Minarelerimiz ezansız, gönderler bayraksız kalacak. Tez zamanda ordu toplanmalı, cephe kurulmalıdır diye düşünmektedir. Ancak Müftü Efendi'nin tereddütleri de vardı. İstanbul'da işgal kuvvetlerinin emrinden çıkmayan bir padişah, halife vardı. Denizli'de ordu toplamaya ve cephe açmaya kalkanlara ne derdi, izin verir miydi? Vatan, küffar ordusu tarafından işgal edilirken eli kolu bağlı durulmaz. Allah da razı olmaz, kul da diye düşünür ve memuruna, "Hemen şimdi şehirdeki bütün camilere haber salacaksın. Her camide sela okunacak. Sela sonunda İzmir'in Yunan ordusu tarafından işgal edildiği duyurulacak. Cuma namazı kılındıktan sonra cemaatin bayram yerinde toplanmasını söyleyeceksin." Bunun üzerine bütün camilerde selalar verilmiş, tellallar sokak sokak dolaşarak halkı bayram yerinde toplanmaya çağırmışlardı. Halk, Çaybaşı'ndaki Türk Ocağı'nda, hükümet konağı önünde, Delikli Çınar'daki Meseret Kahvehanesi önünde, Kayalık Camisi'nin hemen arkasındaki müftülük binası önünde toplanmaya başlamışlardı. Gruplar birleşti. Müftü Efendi kalabalığın önüne düşerek Ulu Cami'ye doğru yürüdü. Oradan Sancak Şerif tekbirlerle, dualarla alınarak yine tekbir ve dualarla bayram yeri meydanına yürüdüler. Belediye binasının da bulunduğu bayram yerinde Denizli halkına tarihi fetvasını hüzünlü ama gür bir sesle ilan etti.
Hemşehrilerim, sabahın erken saatinde İzmir Yunanlar tarafından işgal edilmiştir. Bu işgale muhalefet ve düşman taarruzuna mukabele lazımdır. İşgal edilen memleketler halkının silaha sarılması ve savaşması farz-ı ayın, uzak memleketler halkı için farz-ı kifayedir. Fetva veriyorum. Silah ve cephane azlığı veya yokluğu hiçbir zaman mücadeleye mani teşkil etmez. Elinizde hiçbir silahınız olmasa dahi üçer taş alarak düşman üzerine atmak suretiyle mutlaka fiili mukabelede bulununuz. Biz birçok ülkelere hükmetmiş fatihlerin torunlarıyız. Rum kardeşlerimiz bize emanettir. Onlara dokunmayınız. Bu fetva işgal ordularına karşı direnişin ilk meşalesi olmuştur. Çanakkale Savaşlarına on birinci Piyade Tümeni ile katılan Denizli'nin kahraman evlatları, Çanakkale sonrasındaki savaşlarda şehit, gazi ve yorgun düşmüş fakat bu fetvadan sonra adeta küllerinden yeniden doğmuştur. Denizli, İzmir'in işgalinden yalnızca dört saat sonra milli mücadeleyi başlatan ilk il olmuştur. Bu miting sonrasında ve on sekiz Mayıs'ta itilaf devletlerine çekilen telgraflarla işgal protesto edilecek, Yunan askerleri İzmir'i terk etmedikleri takdirde Denizli halkı İzmir'i müdafaya hazırdır denilecek, Türk milletinin hasta adam olmadığı ve dipdiri durduğu dünyaya haykırılacaktır. elli dördüncü Fırka Kumandanı Miralay Şefik Bey bu fetvadan sonra, Denizli müftüsü tutulacak en sağlam vatanseverce yolu bize göstermektedir. Ben asker olarak elimdeki bütün imkanlarla vatanımı korumak için namus ve şeref andı içtim. Fakat bunu Denizli'deki hareketi örnek alarak yapmak akıl ve mantık gereğidir, demiştir. Ahmet Hulisi Efendi mitingden sonra bir hafta on gün kadar müftülüğe uğramaz. Nereye gittiğini de çok yakınları dışında bilinmemektedir. Daha sonra duyulur ki Hoca Efendi Yörük Ali ve Demirci Mehmet Efe gibi efeleriyle görüşmeler yaparak Kuvayi Milliye'yi teşkil etmek üzere Aydın ve Muğla taraflarına gitmiştir. yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Müftü Ahmet Hulisi Efendi başkanlığında Denizli Müdafaa-i Hukuk ve Reddi İlhak Cemiyeti kurulur. Hemen akabinde Denizli'de bir cephe kurma faaliyetine girişilir. Yörük Ali Efe, Demirci Mehmet Efe ile el ele çalışılır. Milli mücadelenin galip hocası Celal Bayar da bu kutlu mücadeleyi yaptığı ziyaret ve görüşleriyle destekler.
Müftü Ahmet Hulisi Efendi'nin önderliğinde Denizli'deki bu şahlanış hakkında Büyük Önder Mustafa Kemal dört Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Sivas Kongresi'nde şöyle diyecektir. Denizlili zeybeklerin silahından çıkan kurşunun sesi Fransa'da Versailles Sarayı'ndan duyuldu. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un kravatlı eşeklerin katıldığı diye nitelendirdiği Paris Konferansı'nda kendilerine bırakılan İzmir, Balıkesir ve Aydın'la yetinmeyen Yunan orduları, Denizli, Afyon ve hatta Ankara'yı da işgal etme hevesine kapılmışlardır. Bu düşünceyle Nazilli'ye kadar gelmişler ancak hiç ummadıkları bir direnişle karşılaşmışlardır. Bu direniş, Müftü Ahmet Hulisi Efendi'nin oluşturduğu, içinde Denizli şehrinin ileri gelenlerinden, o günlerde bizzat Atatürk tarafından gelişmeleri yakinen takip edip kendisini bilgilendirmekle vazifelendirilen hemşehrimiz Fahri Akçakoca, Dalamanlıoğlu Şükrü, Küçükzade Necip, Tavaslıoğlu Mustafa, Kapancıoğlu Hulusi, Çal, Çivril, Tavas, Acıpayam, Sarayköy müftüleri, çoluk çocuk demeden gece gündüz çalışan, çocuğu yerine kucağında top mermisini taşıyan daha nice isimsiz kahramanların bulunduğu cepheden gelmiştir.
Sarayköy'de kurulan bu cephenin askerleri Nazilli'de Yunan'a ilk tokadı vurmuştur. O tokat ki sesi tarihin altın sayfalarından hiç silinmeyecekti. Atatürk'ün yok mudur kurtaracak bahtı kara maderini diyen şaire verdiği cevapta, vatanın bağrına düşman dayasın hançerini, bulunur elbet kurtaracak bahtı kara maderini dediği İstiklal güneşi Efeler diyarı Denizli'den çıkmıştır. O dünyaları verse de vermedi cennet gibi vatanı, incitmedi ecdadını, atasını. O söndürtmeyecekti şafaklarda yüzen al sancağı, sönmeden yurdunun üstünde tüten en son ocağı. Çünkü o Yunus'un, Mevlana'nın, Akşemseddin'in, Molla Gürani'nin on dokuzuncu yüzyılda vücut bulan, ete kemiğe bürünmüş hali Müftü Ahmet Hulisi Efendi'dir. Müftü Ahmet Hulisi Efendi milli mücadele yıllarında hep Denizli müftüsü olarak görev yapmıştır. Vatan toprakları kurtarıldıktan ve Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra da müftülük görevinde kalmıştır. Ta ki vefat ettiği bin dokuz yüz otuz bir yılına kadar. O, şimdi çok sevdiği Denizli'yi fetheden şehit ve gazilerimizin yattığı İlbade Selçuklu Mezarlığı'nda derin uykusundadır. Ruhun şad olsun Müftü Ahmet Hulisi Efendi. Ruhunuz şad olsun milli mücadelenin kahraman şehit ve gazileri. Ruhunuz şad olsun ey mübarek insanlar. Bu film, vatanı uğruna şehit olan, gazi olan, vatanın her köşesinde yatan isimsiz nice kahramanlarımızın ruhlarına atfedilmiştir.